Ve karşılaşmanın sonundayız. Karşılaşmanın galibi beş dörtlük skorla Fight Club ekibi oldu. Şu an yanımızda Can var. Can, galibiyeti nasıl değerlendiriyorsun?
Galibiyeti yeni takımımıza getirdiğimiz arkadaşlara borçluyuz. Biri Mert, özellikle Mert.
Özellikle Mert'e değil mi?
Zaten on senedir tanıyorum kendisini. Şimdiye kısmet oldu, geldi.
Sonunda bir yararı dokundu değil mi?
Sonunda bir yararı dokundu, beğendik. İlk maçta ilk galibiyet. Önümüzdeki maçlara bakacağız.
Peki Can, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Evet, şu an maç, maçın yıldızı Mert'le birlikteyiz. Mert, birbirinden güzel goller. İlk önce gollerini armağan etmek istediğin bir isim var mı?
Yeni nişanlandığım e, Sıla Aygün'e bütün gollerimi armağan ediyorum. Onu çok seviyorum. İyi bir takımız. E, bundan önceki maçları bilemem ama e, kazanmak için çıktık ve sonucu da gördük zaten. İlk başlarda üç sıfırlık bir galibiyetle devam ediyorduk. Kendimizi saldık. Bunu galibiyetin rehavetine e, kapılarak farkı üç ikiye getirdiler. dört üç oldu. Sonrasında son sözü gene arkadaşlarımız tamamladı. Başka bir şey demiyorum. Bekleyin, geliyoruz.
Bu galibiyeti de Ali'ye armağan ediyoruz.
Peki arkadaşlar.